Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Kaza nasıl oldu?
Sabah lastiğimiz gümledi, arabamız ters yattı işte. Olay böyle.
Evet.
Lastiği bir gümlettik, aracı yatırdık yani.
Evet.
Olay bu.
Siz ne söylemek istersiniz?
Çok şükür. Çok şükür. Can kaybımız yok.
Çok şükür diyorsunuz. Maddi hasar önemli değil diyorsunuz.
Maddiyat önemli değil. Evet, canımıza bir şey olmasın. Dikkatli gelsinler derim. Yavaş gitsinler.
Yavaş gitsinler diyorsunuz.
Evet.
Kaza nasıl meydana geldi?
Ya işte bu ta- yoldan geliyorduk. O da arkadaşın lastik patlayınca buradan dönmüş de kaza olmuş.
Evet.
Hani durduramamış.
Ee, sizin yakınınız mı?
O da böyle dönmüş işte. Evet, amcam olur kendisi.
Yaralı var mı? Can kaybı ya da?
Yok yok, hiçbir sıkıntımız yok. Allah'a bin şükür. Bununla da şükür. Hiçbir sıkıntımız yok.
Evet.
Yani Allah buna da cana emanet mala gelsin. Can önemli bizim için.
Evet. Evet.
Arabamız yani dikkatli olsunlar herkes. Yani şoför bu. Olacak bir şey yok ama dikkatli olsun. Ve buradan şoför kardeşlerime söylüyorum, arkadaşlarımıza. Selam olsun buradan. Yani dikkatli gitsinler. Böyle bir saat yola, yarım saat böyle yavaş yavaş gitsinler. Dikkatli gitsinler yani. Acele etmesinler. Her iş olur. Kolaylaşır. Yani işimizi şeye gitmeye gerek yok. Rast gitsin yeter ki.